Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size sizlere güzel bir video ayarladık. Ee, Sevgililer Günü için birçok içerik ürettik biliyorsunuz ki, ama onun dışında da her zaman klasik olan bu e, Bonny Food adı verilen e, yenilebilir çiçek görselli, meyveli böyle e, sepetler, ya sepet oluyor ya da işte böyle bir e, plastiğin üzerine oturtulmuş şekilde geliyor.
Çiçek. Bu şekilde oluyor.
Biz de sizler için güzel bir şey seçtik ve kalpli yemek için evimize sipariş ettik.
Bu da kalple.
<sighs> O zaman açalım.
Sizlerle tadımını yaparız istedik. Eylül kahvelerimizi yaptı. Kahvelerimiz yanımızda.
Benim de burada ama şu an açtığım için gösteremiyorum tabii.
Tutuyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle heh, şuradan açıldı. <gasps> Çilekler çok güzel görünüyor. Ne zamandır çilek mevsimi gelse de yesem diye planlıyordum. Hemen çileklere dalacağım. İnşallah tatlıdırlar. Ortada kalpli bisküvi gibi bir şey var. O da çok dikkatimi çekti benim.
Evet, o bisküvi benim. Alırken söylemiştim. <laughs>
Aman ye.
Tamam, bir ısırık veririm canım. O kadar da değil.
Aman istemem.
O kadar da değil.
İstemem. Çilekler çok güzel koktu.
Ya bence şimdi bir kapak fotoğrafı alınır. Ama dur, şimdi bugün evi süpürdüm. Şuna, <laughs> şunu düzgünce kaldıralım. Altından jelatini çekiyorum. Sen kaldır. Jelatini çekiyorum.
Tamam. Koluma değdirme.
Tamam. Ay, bir kapak fotoğrafı alınmaz mı? Tabii burayı görmeyin arkadaşlar. Şey, şöyle birazcık daha kaldır. Tamam.
Bence <laughs> daha önce aldığımız da güzeldi.
Artık karar veririz arkadaşlar.
Ay abla aşağı düşüyor. Güzel.
Düşmez koy. Şöyle yükseltiler yaptık.
Arkadaşlar şöyle de koyduk.
Hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün on dört Şubat Sevgi Günü. Sadece Sevgililer Günü değil, Sevgi Günü aynı zamanda.
Sevgi günü.
Özür dilerim ses için ama ben bunu yok etmeliyim bir şekilde.
Arkadaşlar şöyle kahvemi de göstereyim.
Evet, benimki de burada. O zaman
İlk olarak çileklerden başlayalım o zaman. Şöyle.
çilekle niye başlıyorsun ki?
Ben çilekle başlamak istiyorum. Ama çilek gelmiyor.
Ama ben tutuyorum. Şeyle tut. Hı.
Kürdanı varmış.
İşte akıl var. Akıl var, mantık var.
Kürdanı içine girmiş.
Tamam. Şimdi ben bu Hindistan ceviziyle başlayacağım. Bu, bu beyazlar Hindistan cevizi aromalıydı.
Bal gibi.
Gerçekten. Şekerli suya mı batırdılar, ne yaptılar? <laughs> Ben Hindistan cevizliyle başlayacağım.
Ben de bir tane şöyle çikolatalı brownie alayım. Gelmiyor. Deniyoruz.
Ben böyle kahvenin yanına eşlikçi bir şeylere bayılıyorum. Sen?
Arkadaşlar
Beğendin mi?
mükemmel. Ama normal brownie'lerden bence sıkı olması için bir tık kuru.
Ben fıstıklıyla devam ediyorum. Aa, tam ortasından ısırmışım.
Bonny Food. Boşuna demiyoruz arkadaşlar. Çiçek modelleri verilmiş hepsine. Kırmızı, kahverengi.
Hı hı.
Bence aynı kek hamuru, sadece kırmızı gıda boyalı yapmışlar.
<clears throat> Olabilir.
Sen de kırmızısını dene.
Ben şu odundan, odun dediğim kürdan. Kürdandan girmiş.
Çilekten devam ediyorum.
Bak, dikkat et her yerken.
Çilek. Çilek. Bal gibi.
Kürdan olmasın bir yerinde. Ben şu an kırmızıyı çıkarttım. Ya bunlar niye böyle ya? Şimdi yiyeceğim. Ama keki yumuşacık. Taptaze.
Bunun yumuşacık mı? Benimki bir tık kuru geldi. Ben, ya da kakaolu olduğu için sıkmış bu.
Hmm.
Evet, bu daha yumuşak.
Kakao Oscar.
Arkadaşlar ben de neye geçiyorum? Antep fıstıklıya geçiyorum.
Tarçın yiyoruz.
Bakın.
Bir tane kakao alayım.
Hmm.
Kakaolu. Ya niye böyle oldum? Ben kakao diyemez oldum.
Hmm.
Hı hı. Tazecik gerçekten.
Ben buna bayıldım.
Gerçekten ben de en çok fıstıklısını sevdim.
Hmm. Fıstık dediğimiz arkadaşlar içinde bir şey yok. Kahverengi, karamelli mi, çikolatalı mı? İçine çok güzel bir harç yapmışlar. Dışı yeşil çam fıstıklı dediğimiz için öyle. Yoksa içinde yer fıstığı bulunmuyor. Yesene bir tap tatlı.
Hmm. Ve sulu sulu.
Vallahi zor bu mevsimde böyle çilek bulmak.
Şırıngayla içine şekerli su mu zerk ettiler? Ne yaptılar? <laughs> Her şeyi düşünüyorum. Dolandırıcılığın olduğu ülkemizde her şeyi düşünüyorum.
Tam olgunlaşmamış gibi. Eğer bunun da tadı çok güzelse anlayacağız şekerli su olduğunu.
Hayır canım, ben şaka yapıyorum. Öyle bir şey olur mu? Yerken o zaman dökülür. Pıtır pıtır sular.
Bayağı iyi.
O neydi öyle? Kek yumuşacık.
Yediğim. Ben Hindistan cevizi denemedim.
Oraya koyma. Diğerlerinin yanına yapışıyor ya. Kenara ayır. Hiç sevmediğim şey.
Ne yapayım?
Ayır kenara.
Hoşlaşmadığım şey. Şunu.
Bu arada birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosunda kavga ettiğimizi görmüşsünüz. Birkaçınız yazmış, aa siz kavga ediyor muydunuz falan. Ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <laughs> Zaten Eylül Başak Burcu. Ben Yay. Anlaşamıyoruz pek yani.
Ha.
Fıstıklı çok güzel ya.
Kavga etmekten başka aktiviteniz var mı diye sorsanız.
Bir sürü var. <clears throat> Birlikte dizi izliyoruz. Yemek yapıyoruz. Ondan sonra dedikodu yapıyoruz. Kahve yapıyoruz. Reels izliyoruz. Ondan sonra bazen birlikte alışveriş yapıyoruz. Kürdan batırılan yerlerde kürdan kalıntıları var. Tahta yemek istemediğim için. Başka birlikte ne yapıyoruz? Sen de söyle.
Umarım şunun içinde kurabiye vardır.
Bunu en sona saklıyorum. Birazcık daha yiyeyim. Ondan sonra onu yiyeceğim.
Aa, tahta çıktı.
Tahtalıydı çünkü.
Tahtalı çilek. Tahtalı köy değil, tahtalı çilek.
Yani derken ben biliyorsun biraz çok hassasım bu konularda. Ben şu anda bu çileği acaba yıkamışlar mıdır diye de düşünmeden edemiyorum.
Acaba çileği yıkamışlar mıdır?
Bozuk muydu lan bu?
Bozuk muydu?
Bozuktu.
Yıkamışlar mıdır?
Acı çekiyorum.
Yıkaymamışlar mıdır?
Acı çekiyorum şu an. Bozuk çilek yedirdiler.
<laughs> Şunu deneyeceğim.
Bozulmuş. Tadından anladım gerçekten. Ekşi, ekşimiş.
Şunu deneyeceğim.
Ağzımın tadını bozdunuz.
Şunu deneyeyim mi?
Hmm.
Bunu.
Altına dikkat et de.
Hmm.
Aa, bu parçalanmış.
Aroma maroma hiçbir şey yok.
Hmm, gıda boyasıyla veriyorlar o şeyi.
Hı hı.
Ama ben beğendim. Sen?
Aklı bisküvi de.
Bisküvi diyormuşuz, içinden kek çıkıyormuş. <laughs>
Bu arada biz o kadar yedik ama görünmüyor bakın. Boşalttık yani sağlı sollu. Artık bisküvisine geçebiliriz.
Bisküvi mi acaba bu?
Şey, çikolatalı bisküvi bence.
İnşallah bisküvidir. Bu arada üstündekiler kalp. Kurabiye.
Çok güzel. Sana da vereyim. Hı. Star parçası buydu zaten.
İstenmediğimiz yerde durmayız.
Hı. Vallahi çok güzel. Kıyır kıyır. Hepsi bisküvi olsaymış. Hı, ısır ben ama vermem onu.
Nasıl ya?
Vermem hepsini.
Yalarım şimdi görürsün.
Hepsini vermem Eylül. Bana ne? Şekerin çıkar bir tane ısır.
Hmm.
Daha yarısını bile yiyemedim onun ya. Benim. Bir tane daha ısır, gerisi benim.
Görüyorsunuz değil mi? Ölsem ısırmam. Keşke ısırmasam.
Tadına bak.
Hmm.
Ne? Bozuldun mu? Kadrajdan çıktın. Küstü. Paylaşamam sevdiğim şeyleri arkadaşlar. Sevdiğim insanları da paylaşamıyorum. Şaka şaka. Valla paylaşırım. Ama bunu paylaşasım yok şu an. Neden? Çünkü gerçekten çok şekerli. Buradakiler en azından içindekiler buna oranla daha az şekerli. Bunlar yemesine müsaade edersem şekeri fırlayacak. Bir tane daha ısırmak ister misin? Hı? Küstü ya. Yiyeceğim. Hmm.
Hmm.
Barışalım hadi gel. Bunu sana vereyim mi, barışalım hadi.
Mm-mm.
Kaçma.
<laughs>
Hadi bunu verelim, videoyu bitirelim.
Daha yemeyeceğim. Şeker hastalığım aklıma geldi. Ay çok tatlı yedim, midem bulandı.
Yiyeceğim mi?
İstemez.
Hı, peki. Ben teklif edeceğim. <laughs> Peki teklif ettim. <laughs> Cimcikliyor beni.
Yapma tamam, anladık, yemek istiyorsun, tamam al.
Yemeyeceğim.
Yemeyeceğim deyip aşağıdan beni cimciklemesi peki.
Yalan söylüyor.
Vallahi çimdikliyor beni.
<laughs> Ye ye, hayır istemiyorum.
Tamam. Hayır şaka yapıyorum. Ben çok yedim.
İstemiyorum.
Vallahi bisküvinin tamam.
Allah çarpsın midem bulanıyor. Ye ye.
Midem bulansa da ye.
Ye.
Hadi lütfen, üzülüyorum. Çimdikleme beni bir daha. Evet arkadaşlar. Sevgi gününüz kutlu olsun. Sizi seven insanların kıymetini bilmeye devam edin. Umarız onlar da sizin kıymetinizi bilirler. Hepinize selamlar, sevgiler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.